Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına çok pratik, çok hafif ve çok lezzetli fırında patates tarifi hazırladım. Bu tarifin sırrı sosunda saklı. Sos için öncelikle büyük bir karıştırma kabına baharatlarımızı alıyoruz. Hangi baharatları kullandığımı açıklamalar kısmında tek tek yazacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. Üzerine bir iki diş e, sarımsak rendeledim. Onu ekliyorum. bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ, zeytinyağı veya diğer e, sıvı yağları kullanabilirsiniz. Ve bir yemek kaşığı da susam yağı ekliyoruz. Üzerine de yine bir yemek kaşığı kadar susam ekliyoruz. Eğer susamınız kavrulmamışsa önceden bir miktar kavurmanızı tavsiye ederim. Çiğ susam pek yakışmıyor bu tarifte. O yüzden kavrulmuş susamla tarifi hazırlamanızı tavsiye ediyorum. Bu arada sosumuzun bir diğer malzemesi de bir yemek kaşığı kadar mısır unu. Onu da ilave ediyorum ama bir kısmını ekledim ve karıştırıyorum. Kıvamına bakacağım. Eğer çok koyu olmazsa kalanını da ekleyeceğim. Normalde bu verdiğim ölçülerle, açıklama kısmında belirteceğim ölçülerle tam bir yemek kaşığı mısır unu denk geliyor sosumuza. O şekilde kullanabilirsiniz sizler de. Ee, ama birazcık daha koyu olsun, daha da üzerinde mısır unu hissedilsin diyorsanız birazcık fazla mısır unu kullanabilirsiniz. Ve çok koyu olacak olursa da sosunuz bir miktar sütle sosunuzun kıvamını açabilirsiniz. Ben hazırda bulundurdum ama kullanmayacağım. Çünkü sosumun kıvamı oldukça güzel oldu ve yeterli gelecektir benim kullanacağım patateslere. Tabi hazırlayacağınız sos ne kadar patates kullanacağınıza göre de değişecektir. Onu da unutmamak gerekiyor. Benim kullandığım patatesler bu gördüğünüz kadardı. Yaklaşık bir bir buçuk kilo kadar patates kullandım. Patateslerim irili ufaklıydı ee, ve bir şekilli kesme aletiyle e, hepsini doğradım. Siz dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Dilerseniz bıçakla elma dilim şeklinde verebilirsiniz. Ebatları da çok önemli değil. Küçüklü büyüklü doğrayabilirsiniz dediğim gibi. Daha sonra hepsini karıştırma kabımıza sosumuzun içine alıyoruz ve iyice sosun her tarafına gelmesi için patatesleri, daha doğrusu sosu patateslere yediriyoruz karıştırarak.
Soslayıp hazırladığımız patatesleri yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine aktarıyorum. Tepsimin tabanına bir yağlı kağıt serdim. Herhangi bir yanma yapışmaya karşı önlem amaçlı. Daha sonra patateslerimi fazla üst üste gelmeyecek şekilde tek sıra olacak şekilde fırın tepsime yerleştiriyorum. Kullanacağınız patateslere göre uygun bir tepsi tercih etmenizi tavsiye ederim. Eğer çok fazla patatesiniz olur da üst üste olursa çok iyi sonuç alamayacaksınızdır. Benim de birazcık fazlaydı ama tek seferde pişirmek istediğim için bir tepsiye sığdırdım patateslerimi ve bu şekilde fırına veriyoruz patatesleri. iki yüz derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika arasında nar gibi kızarıyor patateslerimiz. Daha çıtır olsun istiyorsanız e, fanlı fırın kullanabilirsiniz. Ben alt üst fırın ayarında iki yüz derecede pişirdim. E, dışı çıtır, içi yumuşak patatesler elde ettim. Ama dediğim gibi tamamen çıtır olsun istiyorsanız fanlı fırında da pişirebilirsiniz. O zaman pişirme süresi e, farklı olacaktır. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. Birçok farklı fırında patates tarifiyle karşılaşmışsınızdır eminim ama susam ve susam yağını mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir de küçük bir öneride daha bulunacağım. Eğer biberiyeyi taze olarak bulabiliyorsanız taze biberiye eklerseniz çok daha aroması yüksek patatesler elde edersiniz. Benim elimde kurusu olduğu için kuru biberiye, kuru kekik kullandım. Ama dediğim gibi baharatlarınız taze olursa çok daha aromatik bir e, koku verecektir. Sarımsak tadını sevmiyorsanız sarımsak kullanmak zorunda değilsiniz. Onu da belirteyim hemen. Daha doğrusu şöyle bir düzeltme yapayım. Dilediğiniz baharatı, yani damak tadınıza uyan baharatı ekleyebilirsiniz. Sadece tek tavsiyem bu, eğer benim hazırladığım tarifin tadını almak istiyorsanız susam ve susam yağını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok değişik, çok ferah bir tat veriyor patatese. O şekilde denerseniz mutlaka benim yakalamış olduğum tadı yakalayabileceksiniz sizler de. Daha önce söylediğim gibi kullandığım bütün malzemelerin miktarlarını ve hangi malzemeleri kullandığımı açıklamalar kısmında belirteceğim. Oradan detaylı olarak bakıp hazırlayabilirsiniz siz de tarifi. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Benim lezzeti sosunda gizli fırında patateslerim bu şekilde hazır olmuş oldu. Bu hazırladığımız patatesleri dilerseniz kahvaltıda servis edebilirsiniz ya da yanına hazırlayacağınız bir dip sosla diğer öğünlerde de servis edebilirsiniz.
Eğer baharatlı, aromalı tatları seviyorsanız mutlaka bu tarifi bir kere denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifim ve videomla ilgili görüşlerinizi bana yorumlar kısmında iletirseniz çok memnun olurum. Eğer videomu beğendiyseniz de beğen butonuna tuşlamayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olarak bundan sonraki gelecek paylaşımlarımdan daha çabuk haberdar olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.